Emekçileri, sizleri Türk Tabipleri Birliği adına kaybettiğimiz canlar anısına saygıyla selamlıyorum. Bugün öfkeliyiz, hem de umutluyuz. Öfkeliyiz çünkü burada 104 canımızı kaybettik. Maalesef acıları içimizde 10 yıldır yaşamakta. Öfkeliyiz çünkü adalet yerini bulmadı. Sorumlular cezalandırılmadı. Sağlık, Türk Tabipleri Birliği ve Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımına göre aynı zamanda hem psikolojik hem siyasal hem de sosyolojik iyilik halidir. Maalesef ülkemizde herkes hasta. Maalesef bu stres altında gerçekten çok zor günler geçiriyoruz. Bir yanıyla da umutluyuz, umutluyuz çünkü barış, emek, demokrasi güçleri tüm katliamlara rağmen hala ayakta, hala direniyor ve hesabını soracakları günlerin hazırlıklarıyla geçiriyor. Bir seçim kaybettikten sonra başımıza gelenleri biliyoruz. Maalesef yine 2015'te yine bir seçim sonrası kaybedilen seçimi sokaklardaki bombalarla almak istediler. Biz biliyoruz ki bu bombaların sonunda Kasım ayında yapılan seçimi kazandılar ama aslında kaybettiler. Çünkü biz bu sürecin sorumlularının farkındayız. Umudumuzu koruyoruz. Yine barış gelecek bu ülkeye, yine demokrasi gelecek, yine emek güçleri kazanacak ve cephemizi geliştirerek bugünkü dünyamızı yeniden barış gücüne, ülkemizi barış ülkesine ve halkların kardeşliğini kurabildiğimiz bir ülkeye çevireceğiz. Hepinizi tekrar Türk Tabipleri Birliği adına saygıyla selamlıyorum. Canlarımızın kardeşlerine, akrabalarına, dostlarına sabırlar diliyorum. Saygılar.
Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek.